Gelin yatağını sermiş locaya, sarılmış yatıyor çirkin kocaya. Muskalar yaptırır her gün hocaya, çirkinin koynunda sabah zor olur. Çirkin ile sabah etmek zor olur. Muskalar yaptırır her gün hocaya, çirkinin koynunda sabah zor olur. Çirkin ile sabah etmek zor olur. Elleri koynunda boynu büküyor, dolu dolu gözyaşını döküyor. Kaderine talihine küsüyor, çirkinin koynunda sabah zor olur. Çirkinin koynunda sabah zor olur. Kaderine talihine küsüyor, çirkinin koynunda sabah zor olur. Çirkinin koynunda sabah zor olur. Teşekkürler. Teşekkürler. Saygılar, sevgiler diyorum. Tam olduğum zaman Doğanşehir'de doğrusu bir heyecan var vallahi billahi. Oy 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 lele, dudu dillim, oy lele, oy lele, mor benekli, oy lele, oy lele, eğri başlı, oy lele, oy lele. Oy lele, eğri başlı, oy lele.
Doğanşehir yıkılsın. Daha canlı. Gençler. Burası kenarıymış oy lele, ayrılan yanarmış da oy lele. Alıncı odasına oy lele, oy lele, dudu dillim oy lele, oy lele, elmi başlım oy lele, oy lele, oy bebeklim oy lele, oy lele. Oy lele, oy lele, oy lele, dudu dilli oy lele, oy lele, mor benekli oy lele, oy lele, egri başlım oy lele, oy lele. Biraz sonra oyna başlayacağım. Sen bu sevdamıza bitti demişsin. He gülüm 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 demişsin. Ben o zaman seni öldü sayarım. He gülüm sayarım. Demişsin derdine derman olamam. He gülüm gülüm olamam. Teşekkürler Emre abi. Remzi sağ ol. Ben o zaman seni öldü sayarım. He gülüm, he gülüm gülüm gülüm, öldüm sayarım. Hadi gençler!
Bunda benim günahım yok. Sevmeyi sen alıştırdın. Bunda benim günahım yok. Sevmeyi sen alıştırdın. Alt üst eyledin dünyamı. Sevmeyi sen alıştırdın. Öpmeyi sen alıştırdın. Sevmeyi sen alıştırdın. Alt üst eyledin dünyamı. Sevmeyi sen alıştırdın. Öpmeyi sen alıştırdın. Sevmeyi sen alıştırdın. Evet Doğanşehirler! Sandım garipler gülmezdi, tövbe sevenler ölmezdi. Sandım garipler gülmezdi, tövbe sevenler ölmezdi. Aklıma bile gelmezdi, sevmeyi sen alıştırdın, öpmeyi sen alıştırdın, sevmeyi sen alıştırdın. Aklıma bile gelmez. Hadi Rahmet.
Gözünü süzer, çarmıhta güzelleri, kara gözünü süzer, izollu güzelleri. Kayısıya biçmiş derler, dibine düşmüş derler. Malatya'dan yar seven, murada ermiş derler. Ötürgeden kız alan, cenneti görmüş derler. Kayısıya biçmiş derler, dibine düşmüş derler. Malatya'dan yar seven, murada ermiş derler. Ötürgeden kız alan, cenneti görmüş derler. Elleri elleri görelim. Doğanşehirleri elleri şöyle. Darende yolu ince, sevda çekerim nice. Hekiman yolu ince, sevda çekerim nice. İnsanın ömrü uzar. Kayısıya biçmiş derler, dibine düşmüş derler. Malatya'dan kız alan, murada ermiş derler. Ötürgeden yar seven, cennete ermiş derler. Kayısıya biçmiş derler, dibine düşmüş derler. Malatya'dan yar seven, murada ermiş derler. Ötürgeden kız alan, cennete ermiş derler. Çift gezer iki bacı, narin kayısı ağacı. Çift gezer iki bacı, Malatya'nın kızları, başım gözümün tacı. Doğanşehir kızları, başım gözümün tacı. Kayısıya biçmiş derler, dibine düşmüş derler. Malatya'da yar sever, murada ermiş derler. Ötürgeden kız alan, Cennete girmiş derler. Kayısıya biçmiş derler, birbirine düşmüş derler. Malatya'dan yar sever, murada ermiş derler. Ötürgeden kız alan cennete girmiş derler. Teşekkürler. Koca bir şey aldım, yıktın devirdin, yıktın devirdin. Nefes unuttun da yüzün çevirdin, yüzün çevirdin aman aman aman. Bir zamanlar sevdiğimdin güldüm, soyka güldüm. Şimdi uzaktan bakarım el gibi, soykan el gibi. Savurdun külümü sanki yel gibi, sanki yel gibi. Polat'ın yolları. Bülent, Polat'ın yolları. Lan. Polat'ın yolları bükülür gider, zülfat gerdanı dökülür gider. Yiğidin sevdiği güzel olursa, ömrü vardı sıra sökülür gider. Yiğidin sevdiği güzel olursa, ömrü vardı sıra sökülür gider.
Aman evini yaptırmış da takaza yakın yakın yakın. Çıkın komşulardan çıkın boyuna bakın bakın aman aman. Eğer ki o güzel de benim olmazsa ölem ölem. Kaz yağı dökün de damını yakın yakın. Benzinler dökün de evini yakın yakın aman. Kerkis benden verdi sürgünün bize, Mevlam kavuştura bahara yüze. Dönülcü salmışlar sevdiğim kıza. Dur eğlen eğlen, dur bende gel. Dönülcü salmışlar sevdiğim kıza. Dur eğlen eğlen, dur gitme gel aman.
Şimdi gelme tanıtımdır yani. Şimdi sadece elmayı tanıtmıyoruz. Doğanşehir'in kültürünü, efendim yemek kültürünü, yörelerimizi, sanatımızı ve sanatçımızı da tanıtıyoruz. Bu vesileyle ben öncelikle bu sanat kısmında Doğanşehir'de çıkmış çok değerli sanatçılara yer vermek istiyorum. Bu arkadaşlarımızın elinde tutmak istiyoruz. Bunlar da böyle bir yere gelecekler. Umu- umuyorum ki bu büyük sanatçılar, ulusal sanatçılar dediğimiz zaman onlar da böyle bir yörede çıkmış ama birileri onların elinde böyle tutmuştur. Biz de Doğanşehir'in sanatçılarının elinde tutacağız, hak ettik, hak ettikleri yere getireceğiz. Burada arkadaşıma sonsuz teşekkür ediyorum. Göreve gelir gelmez arkadaşımı aradım. Ama dedi ki, değerli arkadaşım dedi, bugüne kadar Malatya bölgesinde beni arayan hiçbir belediye başkanı olmamıştır dedi. Hiçbir etkinliğe davet edilmedim dedi.
Bu bizim sanatçımıza olan haksızlıktır. Sanatçılarımız bunu hak etmiyor. Tüm yöre sanatçıları kucaklıyorum, yolu açık olsun diyorum.
Teşekkürler başkanım. Dediğim gibi başında söylemiştim. İlk defa aklına gelen. Onun için e, bir başkan olarak sizleri tebrik ediyorum. Yolunuz açık olsun. Zaten başkanımız biz İstanbul'da Doğanşehir olarak faaliyetlerinizi duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Yolunuz açık olsun. Çok teşekkürler diyorum. İnşallah seneye de buluşuruz. Buyurun Sabah'tan.
Siz harikasınız, başkanım harika. Ahde vefa böyle bir şey. Var olun, yolunuz hep açık olsun. Lütfen bu güzel tabloyu alkışlayın. Bakın başkanım ne kadar duygusal, lise arkadaşım diyor. Ama işte bu da başka güzellik. Bir yönetici ve bir sanatçı. İşte bu birliktelik belki bizi çok daha ilerilere götürür. Doğanşehir çok şanslısın. Güçlü bir alkış lütfen. Çok teşekkür ediyoruz. Malatyalı İbrahim.